Böyle kuşlarımızı dışarı çıkardıktan sonra gerek damızlıklarımızı gerekse uçum kümeslerimizi yapmış olduğumuz karışımla şöyle göstereyim. Şöyle çamaşır suyu Domestos, yeşil kaplı olan, diğer kapları da olabilir tabi. Böyle bir cam silin içine koyup sulandırdıktan sonra bütün kümesleri dezenfekte edebilirsiniz. Sulukları dezenfekte edebilirsiniz. Yemlikler dezenfekte edilebilir. E. coli olmak üzere başta salmonella dahi bütün mikropları anlık öldürme şeyine sahip, etkisine sahip. Bunu kümesleriniz için kullanabilirsiniz. Burada ayrıntı, önemli olan detay şöyle: kuşların gıda ve suluğuna temas etmemesi. İçeride kalan dışkı, atık ve diğer noktalara bütün yüzeysel olarak sıkabilirsiniz. Yarım saat 20-25 dakika civarında havalandırmanız yeterli olacaktır. Bütün yüzeylere sıktığınızda hızlı etki ederek mikrobu etkisiz hale getiriyor. Bu da mikrobun yayılmasını önlüyor. İstediğiniz vakit yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman da bunu uygulayabilirsiniz. Şayet mantara ve enfeksiyona, ayak mantarları dahi, E. coli, salmonella dahi bütün şeylere, mikrop ve enfeksiyonlara iyi geliyor. Dediğim gibi sadece gıda, hayvanların gıdasından uzak tutun, yeterli. Sonra suluklarını ve zaman zaman yemliklerini de batırarak bununla dezenfekte edebilirsiniz. Çok büyük yararını görürsünüz.